Evet beyler. Şimdi bahsettiğimiz deneye devam edeceğiz. Öncelikle önceki videoyu yarıda böldük. Bir takım işlerimiz vardı. Yapmam gerekiyordu. Bir dakika. Ay çok kötü lan. Yok la gitmemişsin. Hemen alayım buradan. Bir takım işler yapmam gerekiyordu. Ama şu anda görmüş olduğunuz gibi geri geldim. Şimdi deneyimize devam edeceğiz. Önceki seride görmüşsünüz. Plainfield'ın son hayatlarında falandık sanırım. Bayağı bir fenaydık. Magical ve Dev. Bu buz yani bunlar düşmanları yavaşlatabildikleri için birazcık daha rahatız ya. Ama yavaşlatamazlarsa işte sıkıntı sıkıntı. Deneye devam edeceğiz. Umarım sığdırabilirim. Buz bulalı falan. Yani buz olduk. Aha. Hadi bakalım. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Oh, birine çaktı, birine çaktı, birine çaktı. Bana çakmadın oğlum. Çakan çakana, vuran vurana ve bu. Çaktım. Buz buz buzu koru, buzu koru. Çocuğu koru. Çocuğu koru. O adam takla attı. Adam havada takla attı. Tek attı. Üf. 50 100. Abi ya şimdi gelecek bir ton elit okçu. Hadi oğlum. Güzel. Güzel. Abi şuradan geri git. Geri gidin.
Kafadan kafadan vuracaksınız oğlum. Böyle kafadan kafadan. Adama kafa kopuyor. Dur. Bu şekilde çok daha avantajlıyız. Çünkü elimizde az birlik olması demek birliğin canı dolduğunda hızlı bir şekilde yenilenmemiz anlamına geliyor. Yani hızlı birkaç dakika içerisinde ordu fullenebiliyor. Minedik, minedik. Görüşürüz koçum. Kızlara dokundurmayacağım. Güzel. Birazcık yaralı bir otçu liderimiz var. Evet, askerlerimiz kendini hızlı bir şekilde tamir edebiliyor meriçlerimiz sayesinde. Saldır, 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 saldır. Tut, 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 tut. Evet. Koca Meyda Kanarya'yı yok ettik. Lan kıza dokunamazsın lan. Ben bakın neyse. Atıyor su vur. Atıyor su dev. La bosa sıkıyor. Oh. İşte bu. Bekle sen. Uf, çok güzel. Bitti sen. Üf üf üf. Lan. Lan kaç. Of. Atıyorsu dövdüler. Merzi dövdüler. Biz kaldık. Vampiringe kadar dayandık. Buzlar bak iyi çıkardı. Gerçekten helal olsun. Buzlar güzeldi. Buzları sevdim. Evet. Şimdi yeniden oyuna başlayacağız. Hızlı da nine dikebiliriz. Yavaş yavaş da nine dikebiliriz. Bir grup, ufak bir grup olduğumuz için bir takım sıkıntılar var.
Şimdi son tamamlayabildiğim olduğum şey Vasiler. Ondan sonra lav geliyor ama lavda su ikisini klasik yapacağım. Çünkü biz de bunları satın almadık veya çıkarmadık. O yüzden herkes vahşiye devam ediyor. Koş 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 koş. Bas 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 bas. Piş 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 piş. Hepsi olduğu gibi tamam. Bum bum. Bum bum bum. Bir otobüs bir ton. Oh, bizim grubumuz var. Böyle hızlı hızlı. Böyle hızlı olacaksınız. Üf, öldüm. Güzel. Güzel. Evet. Adamı enseden çaktım böyle. İşte adamı öyle bir çakarlar ki. Hey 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 hey. Koçum nine diken. Kralın liderin koruyor seni. Uy! Tam da nine dikiyorduk ya. Lan merici yedi. Dur. Deve okçuyorlar, deve okçuyorlar.
Güzel. Güzel. Abi bu ne? Bir minyon, bir Spearton, bir de Artrios kaldı geriye. Evet, Spearton'lara elveda. Hadi bay bay. Selam beyler. Şimdi lavları açtık. Ancak hepsini fullleyemedim. Böyle garip saçma bir şey deneyelim. Hadi bakalım. Flame Feeders'a hoş geldiniz. Bunlar hayatta kaybetmeyen birlikler. Bunlar var ya, her şeyden muzaffer olmaya başarıyorlar. Böyle her şeyden böyle muzaffer olmaya başlayan bir ırk. Flame Feeders gerçekten insanı çileden çıkartır. Çünkü adamın hasarını kendisine geri yansıtma özelliği var. Evet, direkt bazılarına çaktım bir tane. Oh, öleceğiz, öleceğiz. Anam. O öldük. Evet. O yok. Artık şey yapacağız. Vurduğumuz bütün hepsi yaralanacak. Hasar almaya başlayacak. Zehirleniyormuş gibi. Baba. Zaten şu an bile zarar görüyorlar. Baba. Adam zaten kendini öldürtecek. Oturuyorsa oynuyor baksana ya. Dur. Direkt sürpriz direkt.
Üf, direkt hepsini nine dikebilir. Belki devi kaybederiz ama her şey değebilir. Aa bakın adam öldü. Adamların hepsini nine dikti. Hepsini zehirledim. Atrios var. Atrios ve Zenk. Bakın herkesi birden zehirledik. Bir tane okçumuz kaldı. Bir büyücümüz kaldı. Atrios kaldı. O kadar. Adamlar diyecek. Yeğenim sen nasıl hayatta kaldın? Vallahi dostum kaldım ben bir şekilde. Lan bırak lan nenemi. Bırakın. Adam ölecek. Uyku sadık nineyi. Güzel. Bir yere çıkartıyoruz. Ne olacak oğlum? Hadi bakalım. Hadi bakalım deme takalım. Biz nineyi diktik Ayşem. Atrios ve ninemiz diktikten sonra oh. Amen rakamları bize kovalıyor. Atrios tek kaldı. Koçum benim be. Aslan. Aslan gibi nine dikmeyi hak etti. Nine hep korudu seni. Büyük amca seni koruyor. Ama koruyamıyor. Nanay.